Verdiğin nimetleri sayamam, sayamam. Karşılık vermeye gücüm yetmez, gücüm yetmez. Nasıl şükredeyim Rabbim sana, Rabbim sana. Hamdolsun şükürler olsun. Hamdolsun şükürler olsun. Rahmetini indir üstüme ey Allah'ım. Rahmetini indir üstüme ey Allah'ım. İhtiyacım var senin sevgine. Yarattın sevgini içimde, Taşır onu tüm benliğime. İslam'ın zirvesinde olaydım ne olurdu, o zaman sana kavuşaydım ne olurdu. Binlerce canım yok ki tükense kanım, ne olurdu sevseydin beni ey Allah'ım, ne olur sevseydin beni. Yarattın beni hamdolsun sana, tanıttın kendini kullarına. Allah sensin, Rahman sensin, sen kendini övdüğün gibisin. Rahmetinle kuşat beni ey Allah'ım. Rahmetinle kuşat beni ey Allah'ım. Muhtacım senin sevgine, Yarattın sevgini içimde, Taşır onu tüm benliğime. Ne olurdu sevseydin beni ey Allah'ım, ne olurdu sevseydin beni. Ne olurdu sevseydin beni ey Allah'ım, ne olur sevseydin beni.